Hepinize sevgiler arkadaşlar. iki Kasım Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk iş gününde ne gibi astrolojik etkiler var hepsinin üzerinden geçelim. Güne başlarken arkadaşlar pazar gecesini pazartesiye bağlayan gece yarısından sonra sabaha karşı altı sularında Ayın Satürn'le pozitif yönlü bir etkileşimi gerçekleşiyor. Ay henüz Boğa burcunda. Ee, ikisi arasındaki pozitif destekleyici etki aslına bakarsanız güne başlarken e, üstlendiğimiz sorumlulukların üstesinden rahatlıkla gelebilecek enerjileri aslında yansıtabilir. Ay Boğa burcunda e, yer aldığı için parasal, finansal konularla ilgili yaşça, tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerden destek görebilme ihtimalimiz var. Satürn Oğlak burcunda kariyerle ilgili destekleyici belki bir takım haberler e, ön plana çıkabilir. Ay bu etkileşim sonrasında kısa süreli bir boşluğa giriyor arkadaşlar. Öğlen bir sularına kadar da o şekilde kalacak. Dolayısıyla hani pazartesi sabahtan böyle hani halletmeniz gereken, üstesinden gelmeniz gereken konularla alakalı bazı şeyler sürümcemede kalabilir. Diğer taraftan Merkür'ün Satürn'e de stresli etkileşiminin hala devam ettiğini, aslında bütün hafta boyunca devam ediyor ama hani pazartesi günü bunun etkilerini de biraz hissedebiliriz. Diyaloglarımızda, iletişimlerimizde biraz daha orta noktayı, arabulucu rolünü üstlenmeyi denesek bence iyi olur. Öğlen bir sularında ise Ay İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. İletişimlerimizin hızlanacağı, fikir ve düşüncelerimizin daha aktif bir şekilde ortaya çıkmaya çalışacağı bir süre zarfındayız aslında. Zihnimiz oldukça etkili çalışır Ay İkizler Burcu'ndayken. Aynı anda birden fazla şeye konsantre olabilme yeteneğine sahip oluruz. Ee, önemli görüşmeler, toplantılar, diyaloglar söz konusuysa eğer pazartesi öğleden sonraki zaman dilimini kullanmamız daha sağlıklı olabilir. İletişim alet ve cihazlarıyla münasebetlerimiz daha yoğun olabilir. Ancak Merkür'ün halen retro pozisyonda olduğunu unutmayalım. Burada iletişimlerimizde karşılıklı yanlış anlaşılmalara, daha biz kendimizi ifade edememe konularına, karşımızdakileri daha net anlayamama konularına biraz daha özen göstermemiz, dikkatli olmamız, biraz daha irdelememiz gerekebilir. Gölge yönler olarak Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda kafa biraz karışık olabiliyor arkadaşlar. E, zihin çok aktif çalıştığı için almış olduğumuz bir kararı daha sonrasında değiştirme eğilimi gösterebiliyoruz. Bu da hani bir dediğimiz bir dediğimizi tutmuyor yönünde e, etkiler veya karşımızdan bakanların o şekilde algılaması yönünde e, durumlara bizi e, sürükleyebilir gibi duruyor aslına bakarsanız. E, diğer taraftan akşam saatlerinde gece yarısına doğru Ayın Şiron'la pozitif yönlü etkileşimi var. Ay işte İkizler Burcu'nda, Şiron da Koç burcundaydı. Dolayısıyla aslında duygusal anlamda şifayı elde edebilmemizle alakalı olarak güzel bir gece bizi bekliyormuş gibi duruyor. Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.